Deck the halls with boughs of holly.
Evet, şimdi bir tane akıllı yemlikten modifiye ederek nasıl daha fazla yem haznesi elde ederiz onu göstereceğim. Öncelikle bir akıllı yemlik, bir tane iki buçukluk pet şişe kola olabilir. Artı bantlarımız ve makasımız var. Öncelikle alt kısmını çıkarıyoruz.
Yuletide carol. La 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 la.
Bunu da çıkarıp koyuyoruz. Şu alttan şuradaki çizgiden
See the blazing Yule before us. La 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 la. Strike the harp and join the
delip zaten burada bir iz var. O iz üzerinden
la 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 la.
pet şişemizi
Merry measure. La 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 la. While I tell of Yuletide treasure.
bununla bir işimiz yok bu kısımla. Bu kısımda işimiz var. Daha sonrasında bunu alıyoruz ve pet şişenin şu şekilde kalıbına oturtmaya çalışacağız. Şu şekilde şu şekilde oturtmuş oluyoruz. Daha sonrasında bu kısımları bu şekilde yem ağırlaştıkça düşmemesi için
Fast away the old year passes. La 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 la. Hail the new year, lads and lasses. La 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 la. Sing rejoice all together. La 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 la. Heedless of the wind and weather. La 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 la.
şöyle potluk gelen kısımları tabii ki biraz daha iyi yapıştırıyoruz. Buraya isteyen farklı bir yapışkan ile de yapabilir. Ama ben daha basit olsun diye bu şekilde şunu köşe yerlere yapmış oluyoruz.
The halls With boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be
Ağırlığı tutsun diyerekten ek destek atarsak buralara.
Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me.
Yem haznemizi artık genişletmiş olduk bu şekilde. Yemimizi koyduktan sonra yem buraya dolduğu vakit zaten ağırlığıyla bayağı bir sağlamlaştırdık. İsteyen buraya biraz daha atabilir. Şey, destek. Bu şekilde bakın hazır oldu. Aşağıdan bunu açmak suretiyle yemlerimizi rahatlıkla boşaltmış oluyoruz. Ve bu şekilde de tatile gittiğimiz zaman ya da iki üç günde bir değiştirme ihtiyacını bu şekilde daha ileriye atmış oluyoruz. Buradan da boşaltıp kapatabiliyoruz. Teşekkür ederim. Diğer videolarımızı lütfen izleyiniz.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing ye joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la.